Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Açelya. Anne çocuk eğitimi, çocuk gelişimi, diyabetik anne ve beslenme üzerine konuşacağız. Bebek büyütürken karşılaştığım sorunlar, aşamalar, güzellikler hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk etapta diyabet hastası olduğumu ve anne olduğumu nasıl öğrendim onunla başlamak istiyorum. Çok hızlı bir kilo verme sürecindeydim. 1,5 ayda yaklaşık 5-6 kilo verdim ve daha sonra çok su tüketme, çok fazla uyku meyli olduktan sonra da ben de bir şeylerin şüphesi uyandı. Çünkü benim babam şeker hastası olduğu için maalesef ki genetik yatkınlığımız da var. Doktora gittim ve kendisi bana 3 aydır yaklaşık 500-600 tokluk şekeriyle dolaştığımı, hemoglobin A1C seviyemin 12.9 olduğunu ve bu değerin çok yüksek olduğunu söyledi. A1C seviyesi 3 aylık kan şekeri ortalamanızı gösteren bir değerdir. Bunu diyabet hastası olmasanız bile sağlık ocaklarında size tavsiyem, özellikle benim gibi genetik yatkınlığınız varsa 3 ayda bir ölçtürmeniz. En azından erken teşhisle prediyabetik, yani gizli şeker ya da diyabete yatkınlığınız ölçülebilir ve beslenme düzeninizi daha sağlıklı bir şekilde dönüşüm sağlayarak diyabet hastalığını bir tık daha erteleyebilirsiniz. Maalesef ben bu konuda bayağı geç kalmışım çünkü hemoglobin A1C seviyem oldukça yüksekti. Dolayısıyla benim iyileşme sürecim ilk etapta hastaneye yatmakla başladı. Benim şekerim hastanede regüle edildi. Öğrendiğim ilk günden andan itibaren zaten insülin kullanmaya başladım. Gündüz Novorapid, gece Levemir şeklinde. Daha sonra endokrinoloji uzmanına gittiğimde bu değerlerin 2 gün sonra gittim, yani dahiliyede muayene oldum. Daha sonra endokrinolojiye gittim. Bu değerleri tek başıma evde düzeltemeyeceğimi, acilen hastaneye yatmam gerektiğini söyledi. En azından bir toparlanma sürecine girip ya da Ankara'dan ailemi çağırıp hastaneye yatabileceğimi söyledim. Akabinde 2 gün sonra da annemi çağırdım. Refakatçim oldu sağ olsun ve ben hastaneye yattım. Hastaneye yattıktan 3 gün sonra da yaşadığım değişimlerden ötürü hemşire hanımı bilgilendirdim. Acaba hormonal bir problem yaşıyor olabilir miyim diye düşündüm. Daha öncesinde çünkü dahiliyede muayene olduğum zaman bana gebelik testi yapılmıştı zaten. Kan değerime bakılıp kesinlikle zaten 3 ay anne olmayı düşünmemen gerek. Aksi takdirde bebeğin anomali doğabilir. Oluşumda bir sıkıntı olabilir yüksek ihtimalle de. Çünkü şekeri çok yüksek.
Ben böyle bir ihtimali <laughs> düşünmediğim için hemşire hanıma bunu söyledim. Yine de bir bakalım dedi. Ve ben geçtiğimiz sene hastanede yatarken bir de mucizemi öğrendim. Öğrenir öğrenmez de eşimle paylaştım. Bizim tek korkumuz şuydu: şeker ne olacak? Yani ben zaten haberi ilk duyduğumda elbette ki çok sevindim ama ilk düşündüğümüz şey şeker değerinin yüksek oluşuydu. Dolayısıyla aklımızda çok fazla soru işareti oldu. Çok ağladık, çok üzüldük ama çok şükür ki süreci sağlıklı tamamladık. Peki, ben bu süreç içerisinde neler yaptım? Öncelikle internetteki bilgileri biliyorum elimizde değil ama bir kenara bırakıyoruz. Neden? Çünkü ben hemoglobin A1C seviyesini araştırırken hep iç karartıcı şeyler duydum. Tabii ki tıbbın realitesi önüne geçemeyiz. Ama şu da olmamalı. Gebeliğime devam etmek istediğim için beni bir kadın doğuma götürdüler hastanede yatarken. Doktor bayağı da yaşça büyüktü. Gerçekten bir doktorun yaklaşımı çok önemli. Bana ultrason değerini, işte ultrason vesaire kan değerlerime bakarken şunu söyledi. Makineyi bıraktı. Kan değerimi duyduktan sonra hemşireye döndü, dedi ki çok yüksek bir kan şekeri değeri var. Sonra hemen masasına geçti. Ben yani öyle <laughs> kala kaldım herhangi bir açıklama duymadan. Sonra masasına oturduk. Çok yüksek kan şekerin var. Kendini kızarmış bir yağ gibi düşün. Onun içine oluşum atmışlar. Bu çocuk orada harlana harlana oluşmaya çalışacak. Dolayısıyla sağlıklı olmayacak. Ben tabii ki gözyaşlarımı orada tutamadım. Dedim ki ben ne olursa olsun süreci tamamlamayı düşünüyorum. Kesinlikle ben müdahale etmek istemiyorum ve ben bunu kabul ediyorum diye düşündüm. Daha sonra hastaneye döndüm. Hastanede doktor, endokrinoloji uzmanı dedi ki tamam, madem bu sürece devam etmek istiyorsun seni bir iki gün daha tutalım. Tabii o sırada sürekli olumsuz söylemler duyuyorum. İşte başka doktorları arıyorum. Doktorlar evet bir doktor olarak süreci sonlandırmanı tavsiye ederiz. Ama anne olarak tabii ki karar sana kalmış. Yani birisi de şöyle demiyor. Elbette ki böyle bir şeyin en başta karar vermememiz lazım. Bir sürü testler, bir sürü ultrason vesaire olabilir demedi. Ta ki bir tane doktorla tanışana kadar. Yani hemen pes etmemenizi öneririm. Bu anlamda riskli gebeliklerle ilgilenen perinatolog doktorları var. Perinatoloji diye de geçiyor. Ben Kocaeli'de Gülseren Yücesoy isimli doktora gittim. Kendisi bayağı donanımlı, yurt dışında eğitim görmüş, eksisiyle artısıyla size her şeyleri söyleyen bir doktor. Bulunduğunuz şehirde de perinatoloji doktoru bulabilirsiniz ve bu anlamda yol gösterici olabilir. Yani o anlık acıyla, o anlık stresle erken karar vermeyin derim. Tabii ki her şey yine tıbbın ve sizin kararınıza bağlı. Böylelikle biz bu doktorumuza gittik. Doktorumuz dedi ki hayır, %60 olumlu, %40 olumsuz konuşabiliriz bu anlamda dedi. Ben de %60'ı aldım, kalbime koydum ve yoluma devam ettim.
Çok şükür ki yolumuzu güzel tamamladık. Size tavsiyem birincisi hemoglobin A1C seviyenizi ne olursa olsun, diyabet hastası olsanız da olmasanız da şöyle bir sağlık ocağına kontrole gittiğiniz zaman ölçtürün. İkincisi, eğer diyabet hastasıysanız ve hamile kalmak istiyorsanız hemoglobin A1C seviyenizin 6,5 en fazla 7 değerinde olmasını aklınızın bir köşesine lütfen not edin. Tabii ki çok yüksek şekerle, çok yüksek hemoglobin A1C seviyesiyle hamile kalmak riskli bir durum. Bir üçüncüsü de eğer riskli bir gebeliğiniz varsa sadece diyabet için değil, mutlaka riskli gebeliklerle ilgilenen bir kadın doğum uzmanı branşı bulmanız. Daha sonrasında zaten süreci sizlere sağlıklı bir şekilde yönlendirip devam etmenizi sağlayacaklar. Tabii bu noktada benim şanssızlıklarım çok oldu. Birincisinde ben hastaneden çıktıktan 3 gün sonra korona karantinaları patladı. Eşim aniden apar topar göreve çağrıldı ve yaklaşık zaten bir senedir evine doğru düzgün gelemiyor maalesef. 2-3 kere böyle önemli ultrason, detaylı ultrason vesaire onlar da geldi çok şükür. Sonra 65 yaş üstü yasağı çıktı. Annem maalesef ben bir ara çok büyük bir problemle hamileyken hastanede yatmak zorunda kaldım karantina döneminde. Annem maalesef ziyaretime gelemedi. Ben öyle hastanede kala kaldım. Ne su içebildim ne yani çok anlatılacak çok şey var. Yaşadığım çok şey var. Ama her zaman umut dolu olmasını bildim. Ha ne oluyor? Tabii ki bazen demoralize olabiliyoruz. Diyorum ki Allah'ım yani şöyle gözümü kapatıp açayım. 9 ayı tamamlamış olayım ve evladıma sağlıkla kavuşayım dedim. Çok şükür kavuştuk. Kavuşma süreci de biraz <laughs> çetrefilli geçti. Şimdilik bu kadar. Eğer hemoglobin A1C seviyesi ve hamilelikte diyabetle ilgili aklınıza takılan sorular olursa önce tabii ki doktorlarımızla görüşebilirsiniz. Daha sonra benim yaşadığım tecrübelerden ötürü de varsa aklınıza nacizane sorular alabilirim. Şimdilik teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha sonraki videolarda doğum süreci, perhiz, eğitim vesaire bunların hepsinden bahsedeceğim. Alanımız çok geniş, konularımız çok fazla. Şimdilik herkese öpüyorum. Hoşça kalın.